Yüce Tuning'den herkese merhaba. Aracımız yine her zamanki gibi Mercedes Vito. Tabi aracımız iki ay önce yapılmış dizaynı. Ee, bu aracın arızası şöyle ki e, adam aracı alıyor. Bu e, ara bölme inip kalkmasıyla alakalı e, sürekli televizyonu aşağıya düşürüyor. Yani bir anda dişlilerden kurtulup televizyon şak diye aşağı düşüyor. Bu dediğim tabi bir iki sefer, üç sefer, beş sefer değil. En az on sefer, on beş sefer adamın başına geliyor. E, şu anki arızamız ne onu söyleyeyim. Araçta televizyon çalışmıyor diye geldi yanımıza ama aracın e, iki yüz yirmi çıkışlarını falan kontrol ettik. Her şey şu an çalışır vaziyette, bir sıkıntı yok. Aracın arızası herhalde e, gördüğümüz kadar kof arızası var. Televizyonda kof arızası olabilir. Bu sürekli düşmekten dolayı. Televizyonda bu arada yeni model bir televizyon. Yani gerçekten çok yazık yani. Yazık günah. Yani yeni model Netflix'i vesairesi falan var. Daha iki aylık bir dizayn var araçta zaten. Adam götürüyor. Götürdüğü yer e, dizaynla ilgili yapan kişiler buna bakıyorlar ediyorlar falan ama bu sürekli oluyor. Yine oldu, yine oldu diyor adam. E, yine düşüyor, düşüyor, düşüyor. Sonucunda adama e, bu işin arkasında durmuyorlar. Yani e, bunun müsebbibi aslında onlar. Yaptıkları iş, e, ustaların işçiliği vesaire, bunlardan dolayı bu durum böyle bu hale gelmiş bu araç. Şimdi bu televizyon masrafı en az e, beş altı milyar televizyonun fiyatı çıkıyor. E, bu özellikle Android bir cihaz vesaire filan. Şimdi bunun zararını bu adam cihaz diyelim karşılıyor. Yazık yani. Biz işçilikten filan vesaire bahsettiğimiz zaman hani böyle amacımız sadece insanları kötülemek gibi filan değil. Yani biz burada iyi bir şey olduğu zaman insanlara da söylüyoruz. Ama kötü bir şey olduğu zaman da insanlara yine bunu söylemek zorundayız. Hem görmeleri açısından hem de belki bir nebze, bir nebze insanlar belki kendilerini e, atıyorum X design firmaları, atıyorum bunu yapan firmalar belki bu videoları izler de insanlara belki biraz daha merhametli yaklaşırlar. Açık konuşun. Deyin ki kardeşim benim fiyatım şu, nedeni de şu, ben bu paradan aşağı beni kurtarmıyor. Çünkü kötü işçilik yapmıyorum. Şimdi burada bakıyorsunuz. Öyle bir işçilik yapmışlar ki yani şöyle göstermek istiyorum ama gerçekten göstermeden de edemeyeceğim yani. Neden söylüyorum bunları? Bakın. Böyle bir işçilik yok, yok yani. Böyle bir işçilik yok. Anladınız mı? Böyle bir şey yok yani. Adam bunları buraya yapmış, atmış. Buradan bir arabanın orijinal beyni sarkmış. Bir şeyler olmuş. Taşlamışlar mı? Ne yapmışlar buraları? Yani buraya bir kontak yapmış. Açıyorsunuz böyle. Bu şekilde falan. Bu kablolar falan hepsi burada yani. Yani görüyorsunuz adam şase kablosunu neyden almış abi? Ben burada bir şey abartıyor muyum sizce? Bir abartma var mı sizce? Görüyor musunuz? Hoparlör kablosundan buraya ana gövdeye şase bağlamış. Gördünüz mü? Bakın bağladığı şase kablolarına bakın. Bu sisteme şase vermek için bağladığı kablolara bakın. Yani bu sigortalıklar bunlar böyle olmaz. Böyle bir işçilik yok abi, yok yani. Hep hoparlör kablosu. Her tarafta hoparlör kablosu.
Bunları ben paylaşacağım. Bunları paylaşacağım ki insanlar düzgün işçilikler yapsınlar. Bu videoları izleyenler belki olur da bir şey anına gelir. Eşref saatine gelir de merhamet saatine gelir, der ki ya doğru diyorlar ya, biz de düzgün bir şey yapalım filan. Yani şu M D F'lerin buraları mesela bir boyamış olsa hiçbir şey eline yapışmaz. Bir abimizin lafı vardı. Araç falanca yerde söküldüğü zaman ee, çok çok affedersiniz tabiri caizse hani arkamızdan küfretmesinler, kötü söz söylemesinler. Adam bir sprey boya bile vurmamışlar demesinler yani. Tamam, bu araçlar zaten birçok kullanılan madde olarak e, M D F'den yapılıyor bunlar. Birçok işçilikler M D F ile oluyor yani. E, hoş bu arabalara e, enjeksiyon plastikten malzemeler dökülecek değil. Ama buraya bir sprey boya vurulabilir. Şimdi televizyonun burayı sökeceğiz. Videoyu durduracağım burada. E, çok kısa hemen e, söktükten sonraki e, hem içeriği görmüş olursunuz. Evet. Önce şu televizyonu bir kaldıralım. Evet, tek elle ancak bu kadar oluyor. Şimdi televizyonumuz komple koyulmuş. Televizyonun arka kapaklarından sökülmesi lazım. Komple yerinden çıkacak. Komple yerinden çıkacak. Ondan sonra söküm olacak. Yani iç plastik aksam sökülecek, içine bakılacak. Yapılabiliyorsa yapılacak. Yapılamıyorsa geçmiş olsun. Yeni bir televizyon. Yani burada gün e, olarak, hani zaman olarak bu araçların fazla zamanı yok. Burada yine görüyorsunuz. Bakın her taraf M D F rengi. Hiçbir yere bir tane mat siyah boya vurmuyormuşlar yani. Mat siyah boya dediğin nedir yani arkadaş? Aracın sahibi alsaydı arkadaş deseydi ki benim arabamın mat siyah boyansı yani şu şu M D F renkleri ne demek ya? Adam burada kalemle çizgi falan çizmiş. Bunların hepsi gözüküyor yani. Tabii ki kalemle çizecek ama yani buraları bir boyanması lazım ya arkadaş. Şuraya bak. Bu kablolara bak. Her tarafta yine hoparlör kabloları falan. Buralar. Dediğim gibi bu araç daha yeni yapılmış. Burada ben videoyu durdurabilirim çünkü bunu sökmem lazım. Ee, sökümü de böyle kolay bir hale benzemiyor. Çünkü buralarda da şeyler var. Parçalar var. Bunlar sökülecek. Televizyonu geriden ya da öbür taraftan almaya çalışacağız. Ee, sonrasında kapağı sökeceğiz. Kapağı söktükten sonra yine bir e, video çekmeye çalışacağım. Yani netice itibariyle televizyonun arkasını dağıtacağız.
Evet, televizyonumuzun arızasına bakacağız. Ondan sonra akabinde arızasını yaptıktan sonra zaten yerine takacağız. Takarken yine bir video çekeceğim ben size. Ee, televizyonun yerine nasıl geçildiğini, nasıl takıldığıyla alakalı bakacağız. Bunlarda biraz kararan yerler var. Onlara da bakıp dediğim gibi tekrar şey yapacağız.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Evet, televizyonumuzu takmaya geçiyoruz.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons.
Evet, arabayı topladık.
That shit worsens. Why? Pull back the
Ee, koltuk vesaire filan. Şimdi bir açalım isterseniz. Evet, açıyoruz. O girelim diyeceğiz ama Netflix'e şimdi şey ister bize. Tom Jerry açayım ya, değil mi? <laughs> Bir dakika. Yeah, hadi bakalım.
That's it, the end of the song. Next time you sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah,
Bu kadar yeter. Telif yemeyelim. Evet. Netice itibariyle televizyonumuz çalışıyor. Ee, bu tarz videoların da devamını istiyorsanız arkadaşlar bize destek vermeniz bizler için çok önemli. Çünkü inanın o e, izleme oranları, ne bileyim işte beğeniler, yorumlar, bunların hepsi bizlerin video çekmeye karşı teşvik eden, e, motive eden şeyler. Artı e, kanalımızdaki videoların izlenmesine vesile olmasıdır. Onun için e, sizlerden rica ediyoruz. E, yorum yapmayı, beğenide bulunmayı e, ya da beğenmiyorsanız beğenmemeyi artık e, size kalmış olan bir şey. E, yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.